Nasıl kaçıyorlar ya? Erkek.
Erkek. Valla ayı kızdı, arkadaşları sürdü. Allah merhamet verdi, ayı onları tanıdı.
Telefonlarını da düşürdüler. Eşek oğlu eşekler siz.
Telefon kırılmıştı.
Oy şuna bak. Bu yavru.
Kızım sen camı tam açma, oradan atlarsa üstümüze valla ben seni kurtaramam.
Telefon gitti galiba. Esma bu yandan Buradan çek.
İçeri girerler Esma.
Küçük yavru bak buradan.
Evet, oradan çekiyordu.
Münevver bak bizim yandan.
Al.
Ablalar da bir yerde yavruları olmaları lazım.
Bu yavru değil mi?
Bu yavru korkak.
Bu da yavru ama o kadar yavru değil ama.
O kadar. Aa, telefon kapandı. Niye?
Allah al. Al al. Alamı desen al al. Şş.
Hacı abi dur, oradan ürkütüyor, sen bilirsin ya. Uysal uysal yatıyorlar ya.
Al. Nasılsın aslan?
Bunlar zamanla şehire inecekler.
Korkmadım ki, korkmadım ki. Ama bu erkek neyse. Arkadaşlar ayıları besledik yoksa yol vermiyorlar. Al al koca oğlan al. Amı da sen al al. Al. La gel sen de al.
Miray arkadan gözükebilir misin Miray?
Al al al.
Miray bak bana.
Arkadaşlar Bozayı Nemrut Krater Gölü'ne inerken yolumuzu kestiler. Ula oğlum eşkıya mısınız siz? Eşkıya mısınız oğlum siz? Azam böyle çekilin daha biz de gidelim. Ha ha çok yakışıklısın çok. Vay kızmaya başladı. Lan ne yapıyorsunuz? Boz oğlanlar. Bunlar insan gibiler.
Valla pek sevimli durmuyorlar.
Çok tatlı yavrular.
Dur arabaya dikkat et.
Sevmeye çalışma. Sevmeye çalışma.
Adam çekilecek de korkudan şey demiyor. <laughs> Nasibe bak.
Anne.
Arabadan çıkıp sevip geliyorum.
Değerli arkadaşlar, bu ayı arkadaşlarımız Nemrut Krater Gölü'ne inerken yolda önümüzü kestiler. İlla bize ekmek neyin vermemiş, biz de sizi bırakmayız dediler ama ekmek de yok. Olmazsa kendime atacağım.
Yenge. Bana bir bak, cama bazen saldırıyorlar ha.
Aa.
Vallahi. Yani o yüzden elini çıkarma.
Aslan parçaları. Sonbahar ya. Kürklerin en iyi zamanı şu anda. Tüy atmışlar. Ayı avının tam zamanı ama yasak.
Yasak.
<laughs> Allah size amcam sizi göreydi rahmetlik.
Ha.
Mavzeri almış gelmişti.
Baba eline basacağım. Hayır.
Bu kadar da yakından görmemiştim sizi oğlanlar.
Telefon çekeceğim. Evet.
Valla bak arabaya yaklaşmayın küserim.
Ay. Ay bu ne?
Beni çekelim. Arkadaşlar şunları görürsünüz.
Elini
Elimi kaparsa karışmam, korkuyorum. Valla. Sen o adın koca oğlan olsun.
Bak bak. Bir dakika göstereceğim herhalde. Hem de 3 tane.
Nasıl camı açınca hemen bakıyorlar.
Bak saldırır.
Kandırdım.
Şimdi sana bir tane atarsa görürsün.
Hadi eyvallah. Ekmek verdik. Allah merhamet etti, ayı beni tanıdı. Yoksa saldıracaktı. Ah. Esmanur el salla. Çiçeğimle bugün mutlu bir gün geçiriyoruz. Değil mi anneciğim? Etraf böyle. Orman içinde ayılar var.
Da nasıl hissettiniz?
Önce çok korktuk tabii ki. İlk defa o kadar kısa mesafeden ayıları görme nasip oldu. Baktık ki bunları genelde insanlar alıştırmışlar böyle yemek vererek, ekmek vererek. Ben de ona binaen cesaret alarak indim. Ayılara elimizde, arabamızda olan ekmeklerden verdim. Onlar da bizi hoş karşıladılar. Yani saldırganlık göstermediler. Burası Tatvan'da bulunan Nemrut Krater Gölü'nün etrafında olan bir yerleşim yeri. Ayılar burada Rahat dolaştığı için popülasyona da uğramışlar. Herkesi tavsiye ederim. Yani gelsin görsünler. Çok da sevecen hayvanlar. Korktuğumuz gibi değil. Değerli arkadaşlar.